Çelikşah Makina 1996 yılında Doğan Yaşar Şahin tarafından 80 metrekarelik torna atölyesinde kurulmuştur. Sektördeki açığı görüp 2011 yılında Yeng markasıyla CNC hassas tutucu takım üretimine başlamıştır. Sarsılmaz bir güç ve hedefe odaklanan anlayışımızla dün, bugün ve yarın değişmeyen sloganımız olan kalite ve istikrarı prensip haline getiren firmamız en zorlu şartlara ve engellere rağmen kalitesinden ödün vermeden üretime devam etmiştir. Başarı hiç durmamaktır, heyecanın hiç bitmemesidir ve hep daha iyisini üretmenin gayretidir. Buna inanarak yola çıkan Yeng Tutucu Takımlar bir adet tutucu üretimiyle başladığı bu yolda son teknoloji yatırımlarını yaparak şu anda birbirinden farklı 1500'ü aşkın ürün çeşidiyle yıllık 120 bin adet ürün kapasitesine ulaşmıştır. Günden güne müşteri yelpazesini arttırarak sektörde aranan marka haline gelmiştir. Türkiye pazarında 15 ana bayisi bulundurmakta olan firmamız, yurt dışı pazarına başta Orta Doğu ülkeleri olmak üzere hassas tutucu takım konusunda cevap vermektedir. Üretimde müşteri memnuniyetini düşünen firmamız, ham madde stoğunu sürekli elinde bulundurarak kaliteli çeliklerden son teknolojik CNC tezgahlarda tecrübeli ve eğitimli ekibiyle üretimini gerçekleştirmektedir. Yeng Tutucu Takımlar, ürünlerinde hatayı minimuma indirmek için üretimin her aşamasına koyduğu sistemler sayesinde üretilen her bir ürünün son teknolojik ölçüm cihazlarıyla tek tek ölçümünü yaparak titizlikle satışa sunmaktadır. Yeng Tutucu Takımlar satmış olduğu her bir ürünün eğitimli ve tecrübeli personelleriyle arkasındadır. Firmamız her bir personeline eğitim ve iş güvenliği konusunda oldukça önem vermektedir. Üretimde her zaman yenilikçi olan Yeng Tutucu Takımlar, Ar-Ge çalışmalarıyla daha kaliteli ürün üretmek için yatırımlarına devam etmektedir. Her geçen gün satış yelpazesi genişleyen firmamız, müşterilerine en kısa sürede cevap verebilmek için kaliteli üretimi ve geniş stoğuyla hizmet vermeye devam edecektir. Yeng Tutucu Takımlar, çeyrek asırlık bilgi ve tecrübeleriyle siz kıymetli satıcılara ve kullanıcılarına hizmet etmekten gurur duyar.